Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Her zamanki gibi zaten bayağı yani Brawl Stars oynayarak geçireceğiz. Yeni profil falan koymayı düşünüyorum. Hani o yazıyor ya, ona başka bir şey yaptım. Ama resmi koyamadım da. Bir de burada mega kutu var. Bu yüzden de bekledim size açmamak için. Kuşatmada bir maç kazandığımız an o zaman açacağım yani. İnşallah karakter çıkar. Büyük ihtimalle de çıkacak. Bir de sekiz çıkarsa of mükemmel. İnşallah öyle olur yani. Hey oynamıyor. Ya üf. Nefret ediyorum böyle kişilerden ya. Niye gelip oynamıyorsunuz? Bottur büyük ihtimalle. Yalnız hepsini kesti. Yok, kesmemiş. Diğer tarafa gidiyorum. Mükemmel. Lütfen kes onu. Ya garanti yenildik. Heh. Çok saçma bir hareket yaptı. Ne güzel hareketti ama. Hadi ya. Oh. Daha yeni başladık oyuna. Nasıl bu kadar çok ya? Bitti ki. altmış yedi ne? Biz bir tane mi topladık? O da bendendir. Kes. Öldün, çık. Atlayacağım yani artık. Almazlarsa. Garanti kazanmamız gerek. Yoksa biterdi işimiz. Tüh, öldü. Tamam, iyi iyi. O gitsin bayağı, ben de şuradan zıplayacağım. Şöyle hepsine birden vurabilirim belki. Bayağı vurdum. Biz geçemedik mi? Kazanalım lütfen. Şuradan keseyim bari şunu. Bu gitti. Son anda yalnız attım. Bunu kazanamazsak bitti maç. Aha, beraber. Ya son anda. Herkes bir duvarda kalsın yani. Böyle bir duvar herkes.
Her şey şuna bağlı. Şimdi hareketimi yapmam lazım. Her şey buna bağlıydı. Ya hayır. Daha önceden yapsaydım ya. Son anda. Bir kere daha vuruş yapsaydım. Keşke Bull'la beraber atlasaydım oraya. Bir maç daha oynayayım o zaman. Bir de bayağı uzun sürdü maç. Herkes aynı yönden gitmesin. Aynen, mükemmel. Biri başka, aynen. Bu takım daha iyi. Burada bekleyeyim ben. Onlar tek ortada beslenecek ama bize de hiç gelmiyor ki. Ya üf, hep orada mı doğacak? Ya üf. Çok sinir bozucu bir oyun ya. Siz bir ölün artık. Heh. Bunun burada işini bitirirsek yani iyi olur. Bunların. Şöyle mükemmel bir atlayış. En azından otuz üçe düşmedi. Şimdi yanlarda da gelir. Ya hala mı ortada ya? Şaka gibi ya. Ortayı sahiplenmemiz gerek bizim. Şimdi biz ortaya geçtiğimiz için buraya ortaya vermez yani. <laughs> O ne oldu öyle ya? Hadi geç, kes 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 kes. Bir zıpladım hadi. Vur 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 vur. Ya robot, bayağı vakit kazandırdım sana. En azından şu an iyi. elli bir saniye. Brawl Stars mega kutu diye başlık atarım zaten. İyi. Ya video çekiyorum, bir sabır ya. Oo, yine kaybettik. Hadi yirmi üç saniye boyunca dayanırsak, otuz dokuza düşmezse dayanacağız var ya. İddiasına girerim, dayanmalıyız. Hadi helal. Dayanıyoruz. Önlerine geçin. Ya hayır ya, yine mi ya?
Bir kazanamıyorlar ya. Tik alacağım, tik ya. Bunu kazanmamız lazım. Tik. Şöyle vurdum. Bayağı iyi vurdum yani. Bir işi becerseler. Ya şaka gibi ya. Şöyle bayağı bir mermi attım. O onları alamasın. Yes. Hadi siz alın. Hadi. Ya. Şaka değil mi bu? Bir seviye robot geliyor. Böyle fırlatayım da şunu. Bunu durduramıyor muyuz? Şaka mısınız ya? Full saldıracağım ben. Çünkü kazanamayacağız. Sinirlendirdiler beni ya. Bir maç bile kazanamıyoruz. Full böyle mermi attım. Bence iyi attım. Hiç iyi atamamışım, çaktırmayın. Hadi bizde değil mi? Yes. Şükürler olsun. Şöyle bayağı bir fırlatayım. Geri kaçamazsın. Tamam. Öyle iyi. Ben de buradan mermileri atayım. Mis ya. Bu maç bizde. Tam isabet atsaydım daha iyiydi. Şu an yirmi dokuz. yirmi saniye aynen. yirmi beş saniye doğrusu da. O kadar dayanacağım. Dayanacağız. on dört saniye geçsin. Sonra şöyle bir ateş edeceğim. Her yerde olacak. Boss gelene kadar da patlar. Ultim de olsun hadi lütfen. Yes, ultim de olduğu için daha iyi vakit kazanırız. Of, dokuz seviyeymiş. Şöyle mis. Ben önlerine geçtim. Hadi siz de önlerine geçin. Ya mermi yemeyelim. Dur ya, önüne geçin ha. Ya hayır, şaka mısınız? Ya. Ya lütfen iyi oynasınlar ya. Sinir oldum. Ya bu videoda açacağım valla.
Bu takımla kazanırsak yani mega kutudan bir şey çıksın. <laughs> Şöyle full full attım şuraya. Biraz mermim de olsun. Şöyle. Vurdum. Allah'a şükür ya, kazanıyoruz. Mükemmel bir ismiş. Hı, tamam. Yalnız bu takımla kazanıyoruz ya. En kötü takımla kazanabilirsin ama ayıp yani. Kaç seviyedir robot? En az beş seviye vardır. Okuyamıyorum. sekizmiş maşallah. Yes! Kazandık. Açıyorum mega kutuyu. Ya bir maç kazanmak kalmıştı ya. Açıyorum. Açtım. Ya beş mi yazdı? Tamam, video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Vallahi benim için çok zor oldu. <laughs> Görevler falan, şunları da yükseltiyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hatta büyük kutu da açtım. Tüh. Çıkmadı. Video bence güzel oldu. Hem mega kutu hem büyük kutu açtık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bay bay.